Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Instagram'da soru sordum sizlere, en çok neyi merak ediyorsunuz diye. Ve gelen sorulara cevaben orkide sulama nasıl yapılır? Orkide sularken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Orkideyi ektikten sonra hemen sulayacak mıyız? on günde bir sulamamız mı gerekiyor? Susuz kalırsa ne olur? Sulamayı geciktirirsem ne olur? Ee, sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar bu videomuzda. Kendim yıllardır orkide bakıyorum ve e, uzun zamandır orkide satışı yapıyorum biliyorsunuz. Bundan dolayı ben kendi bilgilerimi aktarıyorum size elimden geldiğince. Kendi uygulayıp memnun kaldığım yöntemleri tavsiye ediyorum. İlk olarak susuz olan orkideyi nasıl anlarız? Orkidem susamışsa ne yapmalıyım? Nasıl sulamalıyım? Hemen başlayalım örneklerimize. Bu benim normal e, Tayvan Asyalı bir orkidem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde yakınlaştıracağım. Kökler grileşmiş. Yosun da olduğu için bakın yosun sertleşmiş. Ve bitkimin yaprakları böyle hafiften sanki susamaya başlamış. Yani hissediyorsunuz zaten bunu zaman içinde. Kökler baya baya grileşmiş arkadaşlar. Bundan dolayı anlıyorum ki bu bitkim benim susamış. Ve bir başka Asyalı orkidemi göstereceğim. Ben de bunu daha e, iki gün önce suladım. Bakın bu da su istemeyen bir orkidemiz. Nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kökler yemyeşil, suya doymuş, saksımız ezilebiliyor, yosunumuz yumuşamış gördüğünüz gibi. Ve orkidemizin keyfi gerçekten çok yerinde. Anladığımız gibi orkidemiz su istemiyor. Kökler tekrardan zamanla beraber böyle grileştiği zaman tekrardan sulama yapacağız. Veya toprakta olan bir orkideyi size örnek göstereceğim şimdi. Bakınız, bu bizim çok güzel bir çiçekli orkidemiz arkadaşlar. Şöyle bakın, kökleri görüyorsunuz değil mi? Bunun kökleri grileşmeye başlamış. Özellikle şu alt kısımlarında. Kökler grileşmeye başlamış. Yani yavaştan artık toprak kuruyor ve bitki susamaya başlıyor. Hatta bu kısım daha böyle grileşmiş. Bu bitkiyi şu anda su istiyor yani şu anda bakın. Hadi bakalım diğer konumuza geçelim. Sulamayı nasıl yapmalıyız? Nasıl sulama yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben genellikle arkadaşlar sulamayı saksının kenarından yapmayı tavsiye ediyorum. Saksının kenarından doğru yarım çay bardağı kadar her orkideye yarım çay bardağı kadar koyuyorum. Ve altında su kalmayacak. Yani saksının altında bu e, dip kısmında su kalmayacak. Bu konuya çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Su kaldığı zaman kökler ıslak kalıyor ve ıslak olduğundan dolayı kökler çok hızlı bir şekilde çürümeye başlar e, ve mantara davetiye çıkartırsınız. Kökler hiçbir zaman su içinde yüzmesin. Tabi bazı orkideler arkadaşlar suyu çok seven türler de var ama Dediğim gibi e, genel itibariyle alt kısmında suya değmeyecek. Çünkü değen kısımlar zaman içinde çok çok suya doyarsa hemen çürümeye başlar. Bu konuya sulama yaptıktan sonra çok dikkat edelim. Mesela suladıysak hemen saksıdan bir kaldırıp saksının içine bakalım. İçinde su kalmayacak vaziyette bırakalım arkadaşlar diyorum. Şurada da benim geçenlerde bir diğer e, videomuzda ekim yaptığım orkidem. Ben de bunu daha dün suladım. Bakın ekim yaptığımız zaman dalları yoktu. Ben besinlerimizden kullandım ve gördüğünüz gibi dallar geliyor. Ve bakın toprak nemli bir şekilde, kökler ıslak. Bu şu anda henüz su istemiyor arkadaşlar. Saksı içi zaten bakın buharlaşmış. Şuradaki köklerde de yeşil yeşil. Yeşil olan kökler demektir ki ben su istemiyorum. Bir diğer konumuza geçelim arkadaşlar. Sulama yaparken nelere dikkat ediyoruz? Ben e, genelde bu aparatı kullanıyorum. bir litrelik bir aparat bu. Şöyle örnek olsun diye tekrardan bir göstereyim. Böyle saksı kenarından suluyoruz arkadaşlar sulama yaparken şu şekilde. Saksı kenarından gövdeye su gelmemesine çok dikkat edin. Yani gövde kısmı ıslanmayacak. Şuralarını eğer ıslatırsak arkadaşlar, yaprak aralarına su kaçarsa daha sonrasında eğer havalanmazsa ve kurumazsa bitkimiz mantar olabilir. Bu konu çok önemlidir. Yaprak aralarına direkt musluğun altına böyle foşur foşur yıkayacak gibi şöyle mesela şu kısımlarına falan su vurmuyoruz. Saksının kenarından olmasına lütfen dikkat edelim, şu dış kısmından. Veya e, bir diğer sulama şeklini de göstereceğim sizlere. Geçtiğimiz videolarda kullandığım orkidem, mantarı anlattığım bir orkidem. Saksının dışı içi delikli değil. Böyle bir beton saksı. Ben e, nasıl sulama yapıyorum? Videodan önce sulamıştım ben bunu. Şöyle köklerini göstereyim. Yarım çay bardağı kadar su koydum arkadaşlar. Ve köklerin rengi bu şekilde değişti. Griydi, bakın yeşile döndü. Alt kısmında, saksının alt kısmında herhangi bir su kalmadı. Bu kadar su buna şu an için yeterli arkadaşlar. Örnek olarak da gösterdim kök durumunu. Bir diğer sulama yöntemine geçersek, bu benim sulamalarda kullandığım bir porselen saksı aslında. Normalde bunu biz aranjmanlarda kullanıyoruz ama kolayıma geldiği için ve bizde adet fazla olduğu için ben e, bu şekilde saksılarda sulama yapıyorum. İçi su dolu. Şöyle susuz olan orkidemizi aldık. Bakın hafiften şöyle tutuyorum.
Gördüğünüz gibi hafiften şöyle tutuyorum arkadaşlar. Buna daldırma usulü sulama diyoruz. Bakın bu kısımdan şu anda alttan doğru emilim sağlıyor suyu. Böyle bir on dakika kadar bekledikten sonra kökler yemyeşil olacak arkadaşlar ve sonrasında suyun içinden alıp yerine koyabileceğiz. Bir on dakika sonra tekrar videomuza devam edelim. Şu an için on dakikayı doldurdu. Yosunlarda arkadaşlar bu kadar yeşillenmesi yeterli. Zaten yavaş yavaş üst köklerde yeşillenmeye başlayacak. Bakın kökler nasıl da hemen suya emmişler ve yeşilleşmişler. Bu kadar sulamak yeterli arkadaşlar. İçten doğru emilim sağladığı için yosunda hemen diğer köklerde yavaş yavaş muhtemelen bir saat içinde yemyeşil olmuş olacaktır. Asyalı orkideleri ben bu şekilde sulamayı tavsiye ediyorum soranlar için. Su içinde yüzdürmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Böyle yarım şurasına kadar suya daldırma usulü yapmanız yeterli. on iki potta olan orkideyi nasıl suluyoruz? Onu da tekrardan bir göstereyim sizlere. Şöyle susuz olan orkidemizi alıyoruz. Bakın hemen şöyle koyuyorum. Yine daldırma usulü sulama yapıyoruz. Bu şekilde bir on dakika kadar kalması yeterli arkadaşlar. Ee, ve on dakika sonrasında altından yeterli suyunu almış olacak. Hangisi kolayınıza geliyorsa sadece üstünden böyle fıskiyelerle sulamayın arkadaşlar. Banyoda yıkamayın. Musluk altında direkt tutmayın. Bunlar benim nacizane tavsiyelerim. Kendi denediğim yöntemleri sizlere anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar orkidemizi saksı toprak değişimi yaptık. Lakin e, hemen sulamamız gerekiyor mu? Hayır. üç gün kadar kalsın. Yani biz bunu saksı toprak değişimi yaptıktan sonra üç gün kadar kalacak. Sulamayacağız. üç gün sonra sulamasını yapacağız. Neden? Çünkü kökler bir adapte olsun. Bir yerine alışsın. Kökler bir ıslaksa eğer kurusun. Hemen diktiğimiz anda sularsak mantara davetiye vermiş olabiliriz. Bu konu çok önemli. Yani dikim yaptıktan sonra hemen sulama yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Özellikle sabah saatlerinde sulama yapmanızı tavsiye ediyorum. Sulama yaptıktan sonra camı, pencereyi, balkonu açıp havalandırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve saksıların çok sıkışık olmamasını tavsiye ediyorum. Araları böyle bir tık geniş olsun. Saksı seçimi yaparken de arkadaşlar şuradaki gibi boşluk olsun arkadaşlar. Bir parmak girecek kadar boşluk olsun ki E, saksıyla dış saksı arasındaki e, yerlerden bitki kökleri hava alabilsin. E, bu konularda çok çok önemli konular. Sıkışık olursa eğer kökler hava almaz ve sonrasında çürüme başlayabilir. Önemli olan sulama sonrasında, her zaman bunu söylüyorum. Havalandırma arkadaşlar. Havalandırmak orkideleri çok önemli. Yani sabahları özellikle bir açın camı pencereyi, hem eviniz hava alsın hem bitkileriniz böyle bir hava alsın, içiniz açılsın. Bunu hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğer konumuza geçelim. Çok sorulan, orkideyi eğer susuz bırakırsanız ne yaşarsınız? Orkidenizi çok sulamazsanız bitki kendine yavaş yavaş tomurcukluysa hemen tomurcukları kurmaya başlar sulama yapmazsanız. Tomurcuklar kuruma yapma, yaptıktan sonra çiçekler kurumaya başlar. Yavaş yavaş çiçekleri dökmeye başlar. Sonrasında hala daha sulama yapmazsanız yapraklar maalesef ki çekilmeye ve büzüşmeye başlar arkadaşlar. Böyle e, içi çekilmiş gibi olur. İçindeki su hiç kalmaz. Zaman içinde de bitki kendini maalesef mantar eder ve sonrasında orkidenizi kaybetmeye kadar gider. E, o yüzden orkide bakımında en önemli şeylerden bir tanesi kök kontrolü, sulama kontrolü. Sulamayı e, bazı yerlerde duyuyorum ve görüyorum. on günde bir sulayın, bir haftada sulayın gibi şeyler söyleniyor. Hayır arkadaşlar, kesinlikle böyle bir uygulama yapmıyoruz. Sulamayı yaparken her orkidenin isteğine göre, bazı türler çok su seviyor, bazıları az su seviyor. Her orkidenin isteğine göre sulama yapıyoruz. Kökler, bakın az önce hemen suya batırmıştık. Bakın nasıl da yeşillendi. Kökler yeşilse sulama yapmıyoruz. Kökler eğer gri ise sulama yapıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bitkilerinizi böyle bir yerinden çıkartıp köklerine bakın. Hemen anlayacaksınız zaten. Toprak kurudukça değil. Bu konuyu da tekrar söyleyeyim. Toprakla alakalı değil. Sadece kökleri kontrol ediyoruz. Çok sularsak da bitkimiz hemen kök çürütmeye başlayabilir. Bu konuda gerçekten çok önemli. Ne az sulayacağız ne de çok sulayacağız. on günde bir sulama diye bir şey yok. Bunu tekrar söylüyorum. Kökler grileştikçe suluyoruz. Ve e, orkidemize ekim yaparken köklerin dışarıdan görünmesine dikkat edelim. Bakın ben bunu ekim yaptım ve şöyle dış kısmından hafiften görünüyor. Kökler görünecek ki, bakın ekim yaparken dışarıya aldım. Kökler görünecek ki biz bunun toprağının kuruyup kurumadığını anlayabileceğiz. Bu gerçekten çok önemli. Ekim yaparken köklerin dışarıya çıkmasına ve görünmesine lütfen dikkat edelim canlar. Ve e, Şu anlık aklıma gelenler bunlar. Harici olarak sormak istedikleriniz varsa yine yoruma yazabilirsiniz. Sulama ile ilgili bildiğim neredeyse çoğu şeyi, aklıma gelen hepsini anlattım sizlere. Ee, benim amacım dediğim gibi sizlerin güzel bir şekilde orkide bakmasını sağlamak. En doğru bilgileri, denenmiş ve onaylanmış bilgileri sizlere aktarmak arkadaşlar. Sulama hakkında, sulama konusunda bu şekilde kapatıyorum. Dediğim gibi yine aklınıza takılan şeyler olursa yorumlarda hep beraber sohbet edebiliriz, bilgi paylaşımı yapabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Videolarımızın devamlılığını sağlamak için bana destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki video konusunda merak ettiklerinizi de lütfen yoruma yazın. Bir sonraki videomuzda ona göre seçim yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.